Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Everest'in EWR-856N router'ın router modunda, yani access point modunda nasıl kurulumu yapılır onu size göstereceğiz. Kablolu bir şekilde bağlantılarımızı yaptık. İlk önce bağlantılarımızdan bahsedelim. Nasıl yaptığımıza dair bir bilgiyi verelim. Şimdi öncelikli olarak cihazımızın, yani modemimizin, bağlanmak istediğimiz modemimizin arkasındaki LAN girişlerinden cihazımızın üzerinde bulunan, yani Everest cihazının üzerinde bulunan WAN girişine bir kabloyla bağlantıyı kurduk. Kabloyla bağlantıyı kurduktan sonra Everest router'ın arkasındaki 4 portlardan herhangi birinden de bilgisayarımıza kablolu bir şekilde bağlantımızı kurduk. Siz tabi bunun yerine kablosuz olarak da bağlanabilirsiniz. Burada zaten wireless olarak karşınıza çıkacak. Gördüğünüz gibi bundan bağlantısını yapabilirsiniz. Biz şu anda işlemlerin daha hızlı sürmesi açısından kablolu bir şekilde bağlantımızı kurduk. Şimdi bir internet tarayıcısı açıyoruz. Açtıktan sonra adres satırına cihazımızın varsayılan IP'sini yazıyoruz. Bu da 192.168.2.1. Enter'a tuşladıktan sonra karşımıza cihazımızın arayüzü gelecek. Geldikten sonra tabii ilk başta ilk kez kurulum yapanlar için kullanıcı adı parola sorabilir. Kullanıcı adı parola bölümüne admin yazarak geçiş yaparsa her ikisine de kullanıcı adına da parolayı da admin yazarak geçiş yaptığı zaman bu sayfa karşısına çıkacaktır. Burada router bölümünü tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada Internet Settings yazan bölümde 3 tane seçenek görüyoruz. Burada ilk etapta DHCP olarak ayarlanmıştır. Yani cihazımızın IP'sini otomatik olarak tanımlaması için ayrılmıştır. Bu bölümde hiçbir yere dokunmadan Next dediğiniz zaman burada sadece sizin yapmanız gereken cihazınızın kablosuz adını tanımlamak ve kablosuz şifresini tanımlamak olacak. Tanımladıktan sonra Apply butonuna bastığınız zaman işlemler gerçekleşmiş olacak. Eğer siz kendiniz, ben kendim IP atamak istiyorum diyorsanız, belli sabit IP'm var, ben kendim atamak istiyorum diyorsanız statik IP bölümüne işaretlemeniz gerekiyor. Burada cihazınızın IP adresini atıyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken bir unsur var. Bu unsur da şudur. Cihazınız içerisinde bir ağ kuruyorsanız bu router'la bu modeme hani hem router'a hem modeme bağlanan birden fazla bilgisayarınız varsa bu bilgisayarların aynı ağda ortak olarak buluşmasını istiyorsanız aynı lokal ağ içerisinde bulundurmanız gerekiyor. Yani cihazımızın, modemimizin IP adresi 192.168.1.1 ise router'ımızın arayüz IP'si de aynı lokal ağ üzerinde bulunması gerekiyor. Örneğin 192.168.1.3. Burada göründüğü gibi. Yani bu son iki rakam daha çok önemli. Tabi bunlar her zaman sürekli olarak aynı.
Şu son iki rakam daha çok önemli. Buradan işlemi yaptıktan sonra IP'nizi atadıktan sonra Subnet Mask yazan yer zaten her zamanki gibi standart 255.255.255.0 olarak kalacak. Gateway yazan yere de modemimizin IP adresini yazmamız gerekiyor. Çünkü bu cihazımız, router'ımız modeme bağlanan bir cihaz olduğu için ağ geçidini modemden alacağı için buraya modemin IP'sini yazmamız gerekiyor. Bunun altında bulunan Primary DNS Server yazan yere de isterseniz modeminizin IP adresini tekrar yazabilirsiniz. Şu şekilde gösterelim. 192.168.1.1. Evet, bu işlemleri yaptıktan sonra alt kısımda bulunan Next butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza kablosuz ayarlarını yapabileceğimiz bölüm çıkıyor. Burada kablosuz ağ adımızı atıyoruz. Wireless olarak burada biz değiştirmiyoruz. Siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yalnız Türkçe karakter kullanmamak koşuluyla yapabilirsiniz bu işlemi. Alt kısımda bulunan Network Key bölümüne ise en az 8, en fazla 63 karakterden oluşacak bir şekilde ve içerisinde Türkçe karakter bulunmayacak bir şekilde şifre girmeniz gerekiyor. Buraya bu şifreyi girdikten sonra kurulum işlemi tamamlanmış olacaktır. Burada Apply butonuna basıyoruz. Cihazımız kendini 30 saniyeden aşağıya doğru saymaya başlıyor. Bu saniye bittikten sonra cihazımız otomatik olarak modeme bağlantısını kurup internete geçiş sağlayacaktır. Evet, şu anda cihazımızın ayarlarına bakıyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi wireless şifremiz tanımlanmış durumda. Buradan yeni atamış olduğunuz şifreyi girerek de bağlanabilirsiniz.